Herkese merhabalar. Bugün JavaScript kullanarak ekrana güncel ve anlık tarih saati yazdırmayı göstereceğim. Bunu birçok farklı programlama diliyle yapabilirsiniz. Ben JavaScript yoluyla kullanmayı göstereceğim. Hemen test ederek işlemlerimize başlayalım. Şimdi öncelikle yazdırmak için bir HTML etiketine ihtiyacımız var. Bunun için bir div oluşturabiliriz ve JavaScript üzerinden erişmek için aynı zamanda bir ID verelim. ID'si zaman olabilir. Hemen ID'si zaman olan bir div oluşturduk ve JavaScript ile bu divin içine tarih ve saati JavaScript yoluyla yazdıracağız. Ve HTML tarafında işlemlerimiz hemen bu kadar. Hemen script etiketimizi açarak JavaScript tarafına geçelim. Şimdi öncelikle tarih ile ilgili içerikleri barındıran date nesnesini duymuşsunuzdur. Oldukça popüler bir nesne. İçinde birçok yardımcı metodu barındırıyor. Biz de işlemlerimizi bu nesne üzerinden gerçekleştireceğiz. Fakat şu anlık bir değişkene atayarak bu işlemi gerçekleştireceğiz. Hemen date adında bir değişken oluşturarak hemen yeni nesnemizi oluşturalım. Şimdi date'i tek başına kullandığınızda biliyorsunuz string olarak bir değer, daha doğrusu ekrana basacağımız türde bir değer bize döndürmüyor. Hemen yardımcı metotlarından toLocaleString olanı seçiyoruz ve ilerliyoruz. Evet, toLocaleString bize date'i daha düzgün ve dizeli bir şekilde döndürmemizi sağlıyor. Ve konum olarak zaten sunucunuzdaki otomatik olarak konumu alıyor. Fakat emin olmak için yine de içine Türkiye'den verileri çekmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Hemen aşağısında zaman ID'li div'e bastırma işleminden bahsedeyim. Document get element by ID ile zaman ID'li elementimize erişiyoruz. Daha sonra inner html özelliği ile birlikte içerisindeki HTML'e date değişkenimizi atıyoruz. Bu sayede zaman ID'li elementimizde date değişkenimiz şu anlık gözükecek. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 20.31.03'te ekrana bastı fakat herhangi bir yenileme, anlık olma durumu mevcut değil. Bunun için saniyede bir yenileme gibi bir işlem yapmamız gerekiyor ve bu konuda da bize yardımcı olacak işlem setinterval fonksiyonu olacak. SetInterval'i kullanmamız için ise bu yaptığımız işlemi bir fonksiyon içerisine almamız gerekiyor. Hemen bir fonksiyon oluşturuyorum. Tarih saat ismini veriyorum fonksiyonuma. Herhangi bir parametre almayacak. İçerisine az önce yaptığımız işlemleri yerleştiriyorum. Şimdi fonksiyonumuz hazır. SetInterval ile birlikte fonksiyon ismimizi yazıyoruz.
Ve milisaniye üzerinden buradan değerimizi giriyoruz. Biz saniyede 1 olduğu için 1000 milisaniye değerini girdiğimiz vakit hemen yenilediğimiz takdirde gördüğünüz gibi saniyede bir yenilenecek şekilde anlık olarak tarih ve saati ekrana yazdırmış olduk. Umarım işinize yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu kodlamalar diliyorum.